Köklerinden diğeri istediğim her şey olur. Kimse de bana karışamaz. beş yazarım, yedi yazarım, bir bölü iki yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz.
Adam. Avusturya kralı kimdir?
Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar diyorum.
Avusturya kralıdır.
Some Biology Problems'ta bugün ikinci videoyu yayınlıyoruz. İkinci videomuzda problemimiz şudur sevgili arkadaşlar. Kemosentetik fosforilasyon diye bir şey var mıdır? Yani kemosentezde üretilen A T P hangi yolla üretilmektedir? Arkadaşlar yaklaşık dört beş sene önceye kadar, bakın epey oldu değişeli. dört beş sene önceye kadar A T P sentez çeşitleri içerisinde kemofosforilasyon diye bir şey vardı arkadaşlar. Ancak daha sonra yapılan araştırmalarda, araştırma derken yani literatür taramalarında, e, aslında akademik kaynaklarda veya akademik olarak kemofosforilasyon diye bir şeyin olmadığı tespit edildi arkadaşlar. Ve kemosentezle üretilen A T P'nin aslında oksidatif fosforilasyon üretildiği anlaşıldı. Bakın ne cümle, M E P kitabındaki cümle. Bazı prokaryot canlıların inorganik maddeleri okside ederek elde ettikleri enerji ile inorganik maddelerden organik madde sentezlemelerine kemosentez denir. Kemosentetik canlılar da oksidatif fosforilasyon enerji üretir. Yani kemosentetik fosforilasyon diye bir olay yok. Hocam diğer kitap ne diyor? Fen Lisesi kitabına bakalım arkadaşım. Hemen Fen Lisesi kitabına geçelim. Bir de ona bakalım. Bakın o ne diyor? Hemen okuyalım arkadaşlar. Onu da bu renkle okuyalım. Diyor ki arkadaşlar, oksijenli ve oksijensiz solunum yapan canlılar ve kemosentez yapan canlılarda A T P üretiminin çoğu oksidatif fosforilasyonla elde edilir. Aslında burada şunu da anlamış olduk sevgili arkadaşlar. Oksijensiz solunumda da oksidatif fosforilasyon görüldüğünü anlamış olduk. Çünkü fermantasyon, fermantasyon oksijensiz solunum demek değildir. Fermantasyonda oksidatif fosforilasyon yok çünkü E T S yok. Ama oksijensiz, oksijensiz solunumda E T S var. Dolayısıyla oksidatif fosforilasyon var. Aynı şekilde kemosentez yapan canlılarda da sana elektron alıcısı oksijen olduğu için oksidatif fosforilasyon mevcuttur diyebiliriz. Eğer aklınıza böyle bir kalıp varsa, eğer geçmiş yıllardan kalan bir yanlış anlatılma, ya, e, kitaplarınızı eski ve yanlış öğrendiyseniz bu mevzuyu tamamen düzeltin. Fosforilasyon çeşitleri üç tanedir. Substrat düzeyinde fosforilasyon, fotosentetik fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyon. Fotosentetik, e, kemosentetik fosforilasyon diye bir fosforilasyon çeşidi yoktur. Kemosentetik canlılarda görülen fosforilasyon oksidatif fosforilasyon dedikten sonra videoya veda edip size iyi geceler diliyorum.